Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha sorumuz kaldı EBOB'la alakalı. Bunu bitirdikten sonra EKOK'u ilgilendiren sorulara geçeceğiz. Geçiş yapacağız. Şimdi soru şu. Boyutları 36 ve 42 metre olan dikdörtgen şeklindeki yüzeyin iç kenarlarına. İç kenarları neresi arkadaşlar? Ona bakalım. İç kenarlar şu taraf arkadaşlar. Şuralar. Yani içinin tamamına değil de kenarlarının üzerine döşenecek. Hiç boşluk kalmayacak biçimde eşit ve bir sıra halinde en büyük, eşit ve en büyük. O zaman böleceğiz ve böldüğümüzde en büyük olmalı EBOB. Kare şeklindeki parke taşları döşenecektir. Döşendikten sonra içeride kalan bölgeye aynı taşlar. Yani şimdi ben burayı böldüm şöyle örnek olarak. Burayı böldüm. Tekrardan şu şekilde görsel olarak şöyle yapayım. Şöyle böldüm arkadaşlar. Şu şekilde şu ortası boş kaldı. Buralara parke taşı döşedim. Tekrardan bu sefer bu döşediğim parke taşların yarısı kadar arkadaşlar parke taşları döşüyorum. Tekrar içeride şöyle görsel olarak çizeyim. Görsel olarak çizeyim. Şurası arkadaşlar boş alan. Parke taşları sıra halinde döşeniyor. Parke taşları döşendikten sonra ortada kalan bölge, yani şu boş bölgeye metrekaresi 3 TL olan çimler yerleştiriliyor. Buna göre çimler için harcanan para kaç TL'dir diye soru soruyor. Şimdi arkadaşlar bunun için ben şöyle bir şey yapacağım. Başka bir kağıda çözüm yapacağım. Onu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi 36 ve 42. İlk önce şu 36 ve 42'nin EBOB'unu bulalım. Çünkü ben parçalayacağım. 36 ve 42'nin arkadaşlar EBOB'u pratik olarak artık 6. Eğer karıştıran arkadaşlar varsa yine şöyle yapayım. 6'ya böldüm arkadaşlar. 6, 6'ya böldüm. 7. Bunlar aralarında az olduğuna göre EBOB'ları 6 demektir. Demek ki benim ilk önce yapacağım parke taşı arkadaşlar en büyük alanlı 6 6 olacak. Sonra diyor ki bunun yarısı kadar diyor. Bu parke taşlarının yarısı uzunluğunda. Yani ilk parke taşım 6'ya 6 olacak. Sonra içe döşediğim, şuralara döşediğim parke taşı ise arkadaşlar 3'e 3 olan bir parke taşı. Kare şeklindeki bir parke taşı olacak. Onun için arkadaşlar şimdi birazcık çizimle uğraşacağız. Şimdi burası 36 idi. 36 olması için arkadaşlar şöyle yapalım. 6, 12, çünkü 12, 6, 6 ilerleyecekti. 12, 18 arkadaşlar, 24, şöyle de 30 oldu. Bizim kaçtı burası? 36 idi galiba. 36'yı tamamlayalım. 6, 12, 18, 24, 30 ve 36 arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde aşağı doğru 42 olacak. Şöyle görseli ilk başta şöyle çizelim. Bu ilk parke taşları iç tarafa düşüyorum. Arkadaşlar 6, 12, 18, 24, 30, 36 ve arkadaşlar 42 oldu. Aynı şekilde şöyle tamamlayalım şeklimizi. Biraz eğri olabilir ama idare edin arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi aynı şekilde parke taşlarının iç tarafı arkadaşlar şu şekilde düşüyoruz, yerleştiriyoruz, yerleştiriyoruz. 6, 12, 18, 24, 30, 36 ve 42. Burası arkadaşlar 36. Buralar 42, 42 ve 36. Şu an 42. Burası 36. Burası 42 arkadaşlar. Şimdi bir dikkat edecek olursak bakın arkadaşlar, şimdi iç bölgede bir yer kaldı. Tekrar bu iç bölgedekini bu sefer buralar 6 6 idi ya oluşturdum. Bunun yarısı kadar demiş. O zaman yarısı ne olur arkadaşlar? 3 3 olmaz mı? Şu şekilde 3 3 3 yani 6 ise 3 3 olur şuralar. Şuralar 3 3 olur arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptım. Bunu böyle yaptım. Şimdi aynı şekilde 3 3 aşağı doğru iç tarafa tekrardan yarısı kadar dediği için 3 3 küçük kare şeklindeki parçaları yerleştirdim. Parkeleri yerleştirdim arkadaşlar. Şunu şöyle yaptım. Bunu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şöyle şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde. Şimdi burası arkadaşlar göz kararı hesaplamayla ilerleyelim. Şurası bu oldu. Burası bu oldu. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi yeşilleri de ayıp olmasın diye şu aşağı tarafın yeşillerini yapalım arkadaşlar. Şu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar boş alan neresi oldu? Boş alan şurası. O zaman biz buranın alanını hesaplayacağız. Çünkü 1 metrekareye kaç TL'lik çim veriyor? 1 metrekarelik çim 3 TL'ymiş. Şimdi arkadaşlar buralar 3 3 değil miydi? 3, 6, 9, 12, 3, 6, 9, 12, 15 ve 18. Bu uzunluk 18 arkadaşlar. Aşağı doğru 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 ve 24. Burası kaç oldu arkadaşlar? 24. O zaman buranın alanı nedir? 18 ile 24'ün çarpımı. 8 kere 4 32. 3 elde. 4 kere 1 4. Burası kaç yaptı arkadaşlar? 3 de elde ettik. 7. Burayı arkadaşlar 8 kere 2 16, 1 elde, 8 kere 2 kere 1 2.
3 yaptı mı arkadaşlar? 1 ekleyince. Burası ne yaptı arkadaşlar? 2, 13, 432 metrekarelik boşluk var. Ve 432 metrekarelik 1 metrekarelik çimler yerleştireceğim. Ve fiyatı 3 TL olduğu için 3 ile çarpıyorum. Burası 6, 9 arkadaşlar 1296 TL bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar şöyle de yapabilirdiniz. Bakın bu yeşillerden kaç tane kullanılmış ona bakabilirdiniz. Yeşil parkelerden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane arkadaşlar böyle var ise 11 tane de böyle vardır. Simetridir. 22 tane büyükten var deriz. 22 tane her birinin alanı 36 olduğu için 36 ile çarparız. Şuranın kaç, şu yeşillerin kaç metrekare olduğunu buluruz. Aynı şekilde kırmızılar arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 arkadaşlar. 16 böyle ise 16'da burada simetri vardır. 16, 32 tane, 32 tane 9'luk bunun alanı, yeşillerin alanı buldum. Kırmızıların alanını buldum. Şu ikisini arkadaşlar, şu ikisini tüm alan yani 36 çarpı 36 çarpı 42'den çıkartırsak boş alan kalır. Böyle de bulabilirdik arkadaşlar. Cevabımız burada kaç? 1296 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar EKOK'u ilgilendiren sorulara. EKOK neydi? Katları ilgilendiriyordu arkadaşlar. Bir sayının veya iki sayının, iki farklı sayının ortak katını bulmamıza yarıyordu arkadaşlar. Şimdi burada Başak tişörtlerini dörderli ve beşerli gruplara ayırırken aslında 4, 8, 12, 16. Beşerli ayırırken 5, 10, 15 diye ayırıyordur arkadaşlar. O zaman ayırdığında her seferinde 3 tişörtü ne yapıyormuş arkadaşlar? Artıyor. O zaman hem 4'ün katı hem 5'in katı olacak. Artması demek 4'ün ve 5'in katı olup fazlası. 4 ile 5 arkadaşlar aralarında asaldır. Aralarında asalların ekoku arkadaşlar nedir? Çarpımları 4 kere 5 20. Ama burada da 3 tişört artıyorsa 20'den kaç fazla olacak arkadaşlar? 3 fazla olacak. 20 artı 3 arkadaşlar kaç? 23. Mesela deseydi 30'dan fazla deseydi arkadaşlar 20'nin katını alacaktım. 40. 40'a 3 ekleyecektim. 43 olacaktı cevap. Eğer mesela deseydi ki 50'den fazla 20'nin katlarını alıyorum. İlk önce katlarını alıyorum. Sonra ekleme yapıyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın. En çok yaptığınız hatalardan bir tanesi 63 olurdu arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer soruya. Arkadaşlar soru da şu şekilde. Mehmet öğretmen öğrencileri Emine ve Gülse'ye 200 cm uzunluğunda bir tahta, Bir tahta blok vermiştir. Emine bloğun her bir tarafına arkadaşlar 12 cm aralıklarla, Gülse ise bloğun diğer tarafına 15. Yani bu 12, 24, 12'nin katları arkadaşlar. 12'nin katı. Bu da arkadaşlar 15'in katı şeklinde ilerliyormuş. İkisinin aynı çizgiye gelmesi için hem 12'nin hem 15'in katı olmalı. Hem 12'nin hem 15'in katı demek. Ekoklarını bulacağız. O zaman burada arkadaşlar ilk önce 3'e böleyim. Biraz pratiklik kazanmış olalım. Bunlar aralarında asal mı? Asal. 6 kere 5 30. 30'da 3'ü çarparsak arkadaşlar 12 ile 15'in ekoku arkadaşlar 90. Her 90 santimetrede bir arkadaşlar yanlış oldu galiba. Buraya bakalım. Şurası 4 olmalıydı. 4, 4 kere 5 20. 20 çarpı 3 arkadaşlar 60. Her 60 santimetrede bir arkadaşlar bu çizgiler aynı yerde olacak. Yani 15'lik ile 12'lik arkadaşlar aynı yerde olacak. Soruya devam edelim. Gülse ve Emine işlem bitirdikten sonra Mehmet öğretmen çizgileri çizdiği çizgileri şu şekilde birleştirmiş. Emine ve Gülse'nin çizdiği çizgilerin birleştirildiğinde kaç tane düz çizgi olur? Şimdi kaç santimetreydi arkadaşlar? 200. O zaman 1'den 200'e kadar 60'ın kaç tane katı? Yani 60 santimetrede, 120 santimetrede ve arkadaşlar 180 santimetrede bu çizgiler bu şekilde nedir? Düz bir çizgi halinde alır. Kaç çizgi oldu? 1, 2, 3 arkadaşlar. 3 tane düz çizgi vardır. Şimdi gelelim şuna arkadaşlar. Yarıçapı R olan bir çemberin çevresi. Hatırlayın, yeni nesil sorularda bu tür bilgiler var arkadaşlar. İlk önce yukarıda bilgi veriyor. Demek ki onu kullanacağınızı söylüyor. Evden okula bisikletleriyle giden Ali Ayşe aynı yerden aynı anda hareket ettiklerini, bisiklet tekerlekleri tam tur attıklarını, yani buradan başlamışlar buraya geldiklerinde bisikletin X'in tekeri de tam tur atıyor. Tam tur atması demek bunun tekerleğinin katları şeklinde, bunun tekerleğinin çevresinin katları şeklinde bu aradaki mesafeymiş. Ali'nin bisikletinin yarıçapı 10'muş arkadaşlar. Çevre formülü o zaman Ali 2 çarpı pi çarpı R arkadaşlar. 2 çarpı pi yerine 3 al demiş. Ondan sonra 10 ile çarptık. Burası kaç oldu arkadaşlar? 60 santim. Bu 60'ın katlarıymış tekerin çevresi. Gelelim buna. 2 pi r arkadaşlar. Ayşe'nin bisikleti de 15'in katıymış. 2 çarpı pi yerine 3 yazdık. 15. 6 ile 15 çarptık arkadaşlar. 90 santimetre. Yani bu uzunluk hem 60'ın katı hem arkadaşlar kaçın katı? 90'ın katı. Hem 60'ın ve 90'ın katı olanlar nedir? Ekoklarıyla buluyoruz arkadaşlar. 90 ile 60'ın ekoku arkadaşlar. Şöyle yapalım. 60 ve 90. Direkt 30'a böleyim. Burada arkadaşlar 2, burada 3. Bak bunlar aralarında asal kaldı. 3 kere 2 6. 6 ile 30'u çarpalım. 180 santimetre arkadaş, her 180 santimetrede bir, yani 180'in katları arkadaşlar 360, 540 santimetrede bir, bu tekerlekler hep tam tur dönüyordur. Burada ne demişti? Olduğuna göre ev ile okul arasındaki mesafe aşağıdakilerden hangisi olabilir? 180'in katları olacak arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz 180'in katı hangisi olabilir? Birazcık uyanıklık yapalım. Eğer 540 ise 500'ün 40'ın iki katı kaç? 1080 mi arkadaşım? 1080 de 180'in bir katıdır. Bunun iki katını alırsak arkadaşlar 1080'in 2160 da 180'in katıdır. Bakabilirsiniz eğer şey noktasında probleminiz varsa. Arkadaşlar cevabımız ne olur? 2160 olur. Şimdi yine buna benzer bir şey arkadaşlar. Melahat Hanım her birinin yarıçapı 10 santim. Şuralarda arkadaşlar birer tabak var. Şöyle benim daire biraz eğri oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar daireler var. Yani tabak var aslında. Daire demeyelim de tabak. Şimdi arkadaşlar bu tabakları böyle sığdırmış. Rafa tam yerleşmiş. Bu sefer Melahat Hanım yeni tabaklar almış. Tabak dolabını düzenlemiş veyahut da güzelleştirmiş neyse. Bu uzunlukta arkadaşlar aynı. Bu uzunlukta aynı. Yalnız burada bakın 10 10 burası 20. Yarıçapı 10 olduğu için 10 10 20. Yarıçapı 10 10 olduğu için 20. Burası arkadaşlar 20'nin katı. Burası arkadaşlar 12 12 24. 12 12. Burası da arkadaşlar 24. O zaman eski tabaklarını dizdiği raf ile şimdiki dizdiği rafın uzunlukları aynı. Biri 20'nin katı, diğeri 24'ün katı arkadaşlar. O zaman hem 20'nin hem 24'ün katı olan bir sayı olmalı ki bu raf uzunluğu. Kaç metre ile kaç metre arasında? 2,5. O zaman yani 200 santimetre ile 250 santimetre. Çünkü bunlar santimetre verdiği için santimetre şeklinde düşünelim. Şimdi bunların hem 20'nin hem 24'ün katı ekok. Pratik olarak 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 6. Bunlar aralarında asal 6 kere 5 30, 30 çarpı 4. O zaman arkadaşlar ekoku kaç olur? 20 ile 24'ün ekoku arkadaşlar ekok 120. 6 kere 5 30, 30 çarpı 4. 120'nin katları olmalı. 120, 240, 360 şeklinde ilerlemeli. Benim şartım neydi? 200 ile 250 arasında kaç var arkadaşlar? 240 santimetreymiş. O zaman bu rafların uzunlukları kaç? 240. Bu rafların uzunluğu kaç arkadaşlar? 240 santimetre. Şimdi bu o zaman 240 santimetre ise bu da 240 santimetre ise 240 santimetrelik yere 20 20 kaç tane sığar arkadaşlar? 240 bölü 20 12 tane sığar. 12 tane bu tabaklar. Bunlar eski arkadaşlar. Eski tabaklar. Bunlar ise yeni tabaklar. Şimdi diyor ki Yeni tabakları çok beğenen Melahat Hanım bunları çok beğenmiş. 3 tane eski tabağı getir, bir tane yeni tabak alıyor musun? Kampanyasından faydalandığına göre son durumda toplamda kaç tane yeni tabağı olur? O zaman toplam şu anda 240'lık yere arkadaşlar 24 24 kaç tane sığar? 10 tane yeni tabağı var. 10 tane yeni, 12 tane eski. Eskileri yeniye dönüştürmek için de her 3 tanesinden bir tanesine yeni geldiği için 12 bölü 3 eskileri verdiğinde 4 tane daha yeni tabağı olur. Zaten bunun Melahat Hanım'ın kaç taneydi? 10 tane yeni tabağı vardı. 4 tane de eskileri verdi, aldı. 14 tane arkadaşlar yeni tabağı olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar şu soruya bakalım. Bir kitap dikdörtgenler prizması şeklindeki demiş arkadaşlar. Bunu biliyoruz prizmayı. 24 santimetre uzunluğu, boyu daha doğrusu, eni 3 santimetre, genişliği ise arkadaşlar 21 santimetredir demiş. Bunu anlatmış burada. Şimdi adam ne yapmış? Matematik kitabını bir boyun üzerine yatırmış. Bir genişliği üzerine arkadaşlar. Bir de eni üzerine raf uzunluğu aynı olan 3 rafa dizmiş. Bu rafın o zaman uzunluğu ne kadar olur? Dikkat ederseniz hem burası kaçtı? 24'ün katı. Burası 21'in 3'ün. Hem 3'ün hem 21'in hem 24'ün katı olan bir sayı. Direkt 3'e böleyim arkadaşlar. 1, 7, 8. Bunlar aralarında asal olduğu için 7 kere 8 56. Arkadaşlar 56 çarpı 3 6 kere 3 18 bir elde. 5 kere 3 15. 168 santimetre olabilir en az şuralar. Çünkü hem 24'ün hem 21'in hem de 3'ün bir katı arkadaşlar. O zaman buraya baktığımda diyor ki eşit uzunlukta raflardan her biri 2 metreden daha kısa. Ne güzel. 2 metre arkadaşlar ne yapar? 200 santimetreden kısa. O zaman kaç olabilir? 168 santimetre demiş. Üçüncü rafa kalınlıkları yan yana gelecek şekilde en fazla kaç tane kitap yerleştirilir? Şu o zaman 168'lik yere, şunlar hep 168'li arkadaşlar. Şuralar 168 santimetrelik yere 3'er santimetre ile yan yana şöyle dizmek istiyor. Kaç tane dizer dediği zaman 168 3'e böleceğiz. Bölelim. 5 kere 3 15 18 arkadaşlar 6 kere 3 18 kalan ne? 0. Yani 56 tane arkadaşlar dizebilirmiş.
Şimdi şu soruya bakalım arkadaşlar. Bu soruda kitaplarda vesaire karşımıza gelen kitap soru tiplerinden. Şimdi soru ne demiş ona bakalım. Aysel kenar uzunlukları 6 cm ve 4 cm olan dikdörtgen levhaları yukarıdaki şekilde verildiği gibi yatay ve dikey, yatay, dikey, yatay, dikey, yatay, dikey aşağı doğru, sağa ve sola doğru kaydırıyor. Kaç tane demiş? Bu işçinin en az kaç tane dikdörtgen levha kullanmalıdır? Ne yapacakmış arkadaşlar? Kare yapacakmış. Aysel bunu yatay dikey yerleştirip en küçük yapmak zorunda. Çünkü neden? Kullanacağım levha sayısı az olsun. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın burası periyotları, yani örüntüsü nasıl devam ediyor? 6, 4, 6, 4, 6, 4 ve 6, 4 bitmiş. Demek ki burası 10'un katları. Burası ne arkadaşım? 10'un katları. Şimdi burası dikkat ederseniz 6 arkadaşlar. Pardon, burası 4. 4. Bu uzunluk 4'ün katları gidiyor. Fakat yanında da dikkat ederseniz hep kaçın katları geliyor? 6, 6 diye. O zaman burası bir kare olacaksa, burası bir bütün kare olacaksa bu karenin bir kenarı hem 10'un katı, hem 4'ün katı, hem de kaçın katı arkadaşlar? 6'nın bir katı olmuş oluyor. O zaman 4'ün, 6'nın ve 10'un katı olmalı. Kare oluşacak şeklin kare olacak ve karenin bir kenar uzunluğu. 2'ye böldüm arkadaşlar. 2, 3 ve 5. Burada hep aralarında asal olduğu için ortak bölenleri yok başka 2, 3, 5. Zaten bunlar asal sayılar. 3 kere 2 6, 6 kere 5 30, 30 çarpı 2 arkadaşlar 60. 4, 6 ve 10 arkadaşlar. Ekok kaçmış arkadaşlar? 60. Bunun anlamı ne demek biliyor musunuz? Oluşacak bir karenin, oluşacak şu şekilde karenin, şu şekilde görseli biraz minyatür yapayım. Şurada arkadaşlar bunun kenarları 60 cm olacakmış. Bunun kenarları arkadaşlar 60 cm. Şimdi 60 cm bulduk. Çünkü neden 60 aldık? 120 almamamın sebebi ne? En az dikdörtgen kullanmak için. Şimdi bakalım arkadaşlar bu örüntüde nasıl bir durum söz konusu. Şimdi şöyle bakalım. O zaman şurayı, şu görsele bakalım arkadaşlar. Şu görsel, şu görsel. Şöyle devam ettirelim. Şimdi arkadaşlar şöyle düşündüğümde kaç tane levha olacağını hesaplıyorum ya. Burası 10 değil miydi? O zaman aynı şekilde kaç tane 60 olduğuna göre kaç tane 10 tekrar edecek? 1, 2, 3, 4, 4, 5 ve 6. O zaman ben şuradaki şuraya dizeceğim kare sayısını bulup veyahut da levha sayısını bulup 6 ile çarparsam buraya kaç tane dikdörtgen levha kullanacağımı bulmuş olurum. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle bakalım. 60'lık yere 4 4'ten kaç tane sığar şöyle 6 6'a arkadaşlar? 60 bölü 4 15 tane sığar. Şimdi şu 6 şöyle dikey anlamda şöyle dikey kaç tane sığar buraya? O zaman arkadaşlar 60 bölü 6'dan kaç tane sığdı? 10 tane. O zaman ben şuraya birinci partiye 10 artı 15 25 tane sığdırdım. Şurada 25 tane varmış. O zaman kaç tane 25 tekrar edecekti arkadaşlar? 66'ya böldüydük. 10'a böldüydük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 durum. O zaman 25 çarpı 6'dan kaç olacak arkadaşlar? 150 olacak. Bu da tam LGS'lik bir soru arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi bakalım yine karşımıza şöyle bir soru geldi arkadaşlar. Kitaplar birinci ve ikinci rafa belirli bir kurala göre aşağıdaki gibi aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde dizilmiş. Aslında bir önceki soruya benziyor. Fakat birazcık değişiklik var gibi. Şimdi buradaki tekrar eden olaylara bakacağız. Şimdi kitabın yine kalınlığı 3, genişliği 21, boyu 21. Oo, ikisi de 21 21'miş arkadaşlar. Kitap rafımız 3 metreden azmış. 300 santimetreden az olacak. Çünkü bunlar santimetre olduğu için santimetreye çevirdim. Burada nasıl tekrar etmiş ona bakalım. Arkadaşlar şu şekilde. Bakın. O zaman bu uzunluk ne olmuş oluyor? Kalınlığı 3. Şu şekildeki şurası değil mi arkadaşlar? Şurası. 21. O zaman 3, 21 daha. O zaman burası 24, 24 tekrar ediyor. Burası 24'ün katları. 24, 24, 24. Onu nereden anlıyorum? Bakın şuradaki bitişi de önemli benim için. Nasıl bitti? Buraya bakıyorum arkadaşlar. Bir yatay, iki dikey. Bir yatay, iki dikey. Bir yatay. Şurada bir tane daha kitap var arkadaşlar. Görselde çıkmamış olabilir. Dikey. O zaman yatay. Şurası matematik hayattır. 21'di. Şu kalınlıkları arkadaşlar 3, 3, 6. 21, 6 daha kaç yaptı arkadaşlar? 27. Diğer türlü de kaç kaç dizmiş arkadaşlar? 3, 3, 3. Burası da aynı zamanda neymiş? 3'ün katı. Zaten onu düşünmeme gerek yok. Çünkü burada 27 ve 24 3'ün katı olduğu için direkt 3, 24, 27. Onu hesaplamasak da olurdu şu 3'ü ama katalım. 3, 1. Burada arkadaşlar 8. Burada arkadaşlar 9. 9 kere 8 72 arkadaşlar. 9, 8, 72. 3 ile de çarparsak 72 çarpı 3. Burası 6, 216. Yani bu raf uzunluğu arkadaşlar kaç olurmuş? 216 santimetre. 300'den de az olmuş oldu. Diyor ki 3. rafa diyor şöyle diyor dikey dikey diyor. Kaç tane? 216'lık yeri arkadaşlar. 3'er santimetre. Şuralar 3'er santimetre. 3'er santimetre. O zaman 3'e bölersek arkadaşlar kaç çıkar? 3. rafına kitap 303 metreden kısa demiş.
Üçüncü raf. Buraya tekrar bir bakalım arkadaşlar. Soruda ufak bir işlem hatası var. 3, 3, 6, 21, 27, 21, 3 daha 24. Kitap rafının uzunluğu 3 metreden kısa olduğuna göre demiş. 3. rafına dikey olarak en fazla kaç tane kitap yerleştirilebilir? Ha, şurada bölme işlemini yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Şurası 72. Bir an 36 çarpı 6 gibi düşündüm. Cevabımız arkadaşlar kaç olmuş oldu?